Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün balık tutuyoruz. Yeni oltamla birlikte. Bu arada elim yaralandı.
O yüzden kapatmam lazım. Ses gelmiyor. Evet. Hı.
Ve şu yeni oltamı beğendiyseniz balık tutma videolarımı izleyin.
Tamam, izleyelim.
Sonra ne? Zorluyor beni.
Doğru, evet. Doğru. Çek bakalım, çek bakalım, çek bakalım. Evet, evet. Yavaş yavaş yavaş. Balığımız varsa atlamasın. Evet. Yavaş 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 yavaş. Evet. Evet, çek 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 çek. Evet arkadaşlar, bakın altta bir sürü balık var ama bizim oltamızda balığımız yok. Tamam, bir daha bırakalım. Bir daha bırakalım. Evet. Çöz orayı, bırak gitsin. Çözmedim. Bir daha çöz. Evet. Teknemiz şu anda gidiyor balıklara doğru. <clears throat> Kapatmadın mı? Aşağı doğru inmeye devam eder. Kapatman lazım. Çevir bakalım kendine doğru. O ters, kendi diğer tarafa. O şu anda alta iniyor. Diğer tarafa doğru.
Sonra ne?
Evet. Evet. Zorluyor mu şu an seni?
Yok.
<clears throat> O zaman ters tarafa yapalım. Hı. Evet. O şu anda alta inmiştir, biliyor musun? Altta balıklar balıklar. Bak sürü sürü, bak sürü sürü, bak şurada. Sürü sürü bak. Oo. Sürüyle balık var.
Beklemeye devam. Ne demiştim? Sabır da güçlüdür. Sabır her şeyi yener demişler değil mi?
Evet.
Baba o neydi?
Suya atladı.
Ne?
Evet.
Ne? Niye kaçıyor?
Yüzüyor oğlum.
Ha?
Yüzüyor.
Ben de atlasam mı?
Oo, biz o kadar su derin ama.
Ha?
Su derin.
Baba şu da malzemelerde bilmek.
Çek bakalım. Çek bakalım, çek ne gelecek. Bismillah diyelim hadi. Oo, bir sürü balık, bak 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 bak. Oğlum balık dolu her yere.
Şimdi.
At.